Merhaba sevgili Oğlak Burçları, yükselen ve Ay Burcu Oğlak olan sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Yine arkadaşlar şöyle destemizi bir karıştıralım. Destenin altında ön plana çıkabilecek olan enerjiye bakalım. Daha sonrasında yine açılımımıza devam edelim. Evet, Oğlak Burcu için. Şimdi sana bir teklif geliyor gibi gözüküyor. Önümüzdeki günlerde duygusal ya da romantik bir açılım önemli olabilir gibi sevgili Oğlak burçları. Bu kiminiz için evet bir aşk teklifiyle ilgili olabilir. Kiminize bir barış teklifi geliyor olabilir. Kiminize de örnek veriyorum bir sıkıntınızla ilgili çok iyi niyetli birinin size bir yardım eli uzatmasıyla ilgili bir enerji olabilir gibi gözüküyor arkadaşlar. Hemen diğerine de bakalım, alttakine tabii yapışmış. Tılsım Şövalyesi ve bu gelen teklif neyse kalıcı enerjilerle geliyor. Belki de bu zamana kadar gelme süresi çok uzun sürdü. Ve artık geliyor. Bu beklediğin şey de olabilir kiminiz için. Beklediğin bir haber, beklediğin bir teklif de olabilir bu arada sevgili oğlaklar. Yolda, yola çıkmış geliyor fakat biraz beklediğinden yavaş geliyor olabilir. Ama geldiği zaman da kalıcı enerjilerle, gerçekten hayatına gerçek anlamda bir şeyler katacak ve samimi enerjilerle gelecek gibi gözüküyor bu haber sevgili arkadaşlar. Şimdi yine tabii ki tarotumuza bakacağız. Ee, kanala yeniyseniz şöyle söyleyeyim sevgili oğlaklar. Daha fazla ayrıntıya girebilmek, daha fazla bilgi alabilmek ve biraz daha ufkumuzu genişletebilmek adına kehanet desteleriyle <clears throat> tarot kartlarını pardon kombin halinde yorumluyorum. Öncelikle bu desteden beş tane kart alacağım. Bu arada arkadaşlar kartları karıştırırken de kanal yine eskisi e, eskiden olduğu gibi yoğun ilgi görmeye başladı. O yüzden ilginiz için teşekkür ediyorum. Yanlış bilmiyorsam ben e, burçlar konusunda tarotta ilk açan kanalım ya da başlayan olsa bile hani devamı gelen tek kanalım diyebilirim burç olarak başlayıp da. O yüzden tekrar eski seyircilerimi, eski dinamiği yakalayabilmek beni memnun ediyor. O yüzden ilginiz için teşekkür etmek istiyorum. Evet, şimdi beş tane çekelim arkadaşlar. Ve alttakinden başlayalım. Güzel. Ama tabii ki destekleyecek mi, konuyu açacak mı tarotumuza da bakalım.
Çok güzel. Şimdi burada arkadaşlar bir konuyla ilgili hayalleriniz, hedefleriniz, tutkuyla, arzuyla, fazlasıyla istediğiniz bir enerjiyle ilgili yaptığınız çalışmalar, yaptığınız, bu ister <laughs> enerji çalışması olsun ama sadece enerjiyle olmaz biliyorsunuz. İşin yolunda bulunmak deriz biz. Onunla ilgili bütün özveriler, ortaya koyduğunuz hem kararlılık hem de emek vermeniz, hem çok istemeniz, enerjisel anlamda da oraya yoğunlaşmanız. Bunlar önümüzdeki günlerde çok güzel bir şekilde meyvesini verecek diyor sevgili Oğlak burçları. Zaten değnek kraliçesi kendi içerisinde başlı başına git ve onu al enerjisidir. Tuttuğunu koparır değnek kraliçesinin elinden hiçbir şey kaçmaz. Tutkuludur ve ben bunu istiyorum arkadaş dediği zaman onu elde eder. Ve bu enerjiler bakın tılsım yaveri büyük arkana mahkeme kartı ile beraber artık bu sizin için çok büyük kararların verilmesi olarak hayatınızı etki edebilir. Bu sizin için kaybettiğiniz zannettiğiniz bir fırsatın ve çabaladığınız, tekrar geri getirmek için çabaladığınız bir fırsatın tekrar hayatınıza girmesiyle ilgili olabilir. Çok güzel bir yükseliş, somut anlamda güzel haberler alma. Kiminiz için eğitim hayatınızla ilgili de olabilir arkadaşlar bu. Ama genel itibariyle azimle, kararlılıkla ortaya koyduğunuz çabalar ki Oğlak Burcu da zaten kararlı bir burçtur, çalışkan bir burçtur, hedefleri olan bir burçtur. Bu konuyla ilgili çok güzel bir yükseliş. Dediğim gibi kiminiz için ikinci şanslar, kiminiz için birilerinin sizin lehinize karar vermesi olarak hayatınıza yansıyacak ve bu çabaların ve hazırlıkların meyvesini alacaksınız sevgili arkadaşlar. Yani ağınıza atmışsınız, şimdi balıkları topluyorsunuz gibi bir durum olacak sanki. İkinci sırada başlangıçlar var. Bu arada kırk iki ve kırk bir sayılarımız geldi peş peşe ardışık sayılar olarak. Oğlak Burcu için aa, bir kere üç tane kupa kartımız geldi. Bu büyük bir çoğunluğunuz için ruh eşi bağlantısı hissettiğiniz biriyle ilgili bir enerji olabilir. Eğer böyle biri yoksa böyle biri hayatınıza geliyor. Hem de hayallerinizi gerçekleştirecek şekilde tam böyle birini bekliyordum ya da tam böyle bir ilişkim olsun bekliyordum dediğiniz ya bir ilişkiye başlıyorsunuz arkadaşlar ya da partner partner adayınız ya da hayatınızda derin ruh eşi bağlantısı hissettiğiniz zaten hali hazırda biri varsa bu kişiyle çok mutlu bir enerjiye doğru, yeni başlangıçlara doğru ilerliyorsunuz.
Ya biri, böyle biri yoksa böyle biriyle tanışacaksınız ve çok mutlu sona gidecek olan bir ilişki başlıyor. Aranızda çok güzel bir dinamik başlıyor gibi. Hali hazırda eğer böyle biri varsa bu kişiyle başka başka yeni başlangıçlar, duygusal açıdan seni tatmin edecek çok güzel başlangıçlar olacak gibi sevgili oğlaklar. Çok iyi. Zaten bakın üç tane kupa kartımız, bir de ay kızıyla anlatmışlar. Ay aynı zamanda biliyorsunuz duygulardır. Su grubunun şeyidir, gezegeni, gezegenidir. Hayallerinizin gerçekleşeceği, mutluluktan sanki havaya uçacağınız, büyük bir çoğunuz için ruh eşi bağlantısı olan bir kişiyle ilgili, küçük bir kısmınız için de hayatınızda ruhen gerçekten çok derinden istediğiniz bir şeyle ilgili hayallerinizin gerçekleştiği, sanki yeni başlangıçlara doğru ilerliyorsunuz sevgili arkadaşlar. Çok güzel, çok mükemmel bir duygusal bir tatmin enerjisi sizleri bekliyor gibi sevgili arkadaşlar. Hep hayalini kurduğunuz, örnek veriyorum, ilişkiye başlayabilirsiniz. Ve hüsran vesaire gözükmüyor. Çok iyi. Üçüncü sıraya bakacak olursak, ay şimdi kırk geldi. Burada arkadaşlar yeni bir gruba doğru ilerliyorsunuz sanki. Bak, bak nasıl bir şey biliyor musunuz? Birileri size bir fikir veriyor. Kiminiz için öncelikle söyleyeyim. Ve bu verilen fikirler sizin bir konuyla ilgili aydınlanmanızı ve bir şeyle ilgili ne yapmanız gerektiği konusunda size çok net fikirler verecekler. Bence şuraya gitmelisin Oğlak Burcu. Bence şuraya başvurmalısın. Bak işte atıyorum, hep verdiğim örnek. Almanca, ay Almanya e, ne bileyim işte üniversite mezunu oluyormuş. İstersen oraya bir başvur. Size böyle bir akıl veriyorlar sanki. Ve bu verdikleri akıllarla birlikte sizin bir yol ya da hayat yolunuz var arkadaşlar. Ve bu yol size çok güzel kapılar açacak gibi gözüküyor. on sayısı özellikle önemli. Tılsım onlusu ve Büyük Arkana Kader Çarkı ile beraber bu verdikleri fikirler neticesinde yapacağınız yolculuklar sizin hayatınıza çok büyük zenginlikler sanki katacak gibi. Ama burası, burada size bir akıl veriyor gibi gözüküyor. Bir kısmınız için de İçinde bulunduğunuz grubu değiştirmek, içinde yaşadığınız topluluğu değiştirmekle ilgili bir yolculuğunuz olabilir. Ve dersiniz ki ya bu iş yeri bana artık bir şey katmayacak. Ben buradan çıkıyorum, gidiyorum dediğiniz bir şey. Ya da işte bu şehir bana e, <laughs> haram neyse artık dar ya da bu semtte oturmak artık istemiyorum. Burayı değiştirmem lazım, grubumu değiştirmem lazım dediğiniz bir şey sanki. Ve bu yine sizin önünüzde güzel kapılar açacak gibi. Ama bana soracak olursanız arkadaşlar burada ilk söylediğim senaryonun çok daha ağırlıklı olduğunu düşünüyorum. Bir beyin fırtınası gibi düşünün. Burada işte fikirler havada uçuşuyor vesaire vesaire. Ha, bu kişiler aynı zamanda sizin bir konuya bu zamana kadar yaklaşmadığınız farklı bir bakış açısıyla yaklaşmanızı da sağlayabilirler bu arada. Hani illa bir yolculuk olmak şart, olması şart değil. Ama bir şeyden uzaklaşıyorsunuz. Başka bir şeye gidiyorsunuz. Bu grup düşüncesinden size gelen zihinle beraber. Ve bu durum, bu yolculuk sizin bütünleşmenize, belki bir yerde ev al, al istersen artık. Bak evler zamlanacakmış, ev al istersen, kirada oturma artık. Bakın bu yolda bulunuyorsunuz. Hani olur ya, ha, emlak çok değerlenecekmiş, istersen ev al. Şurada evler ucuzlamış, istersen buraya git. Ya sanki böyle bir fikir. Tabii ki lütfen örneğe takılmayın arkadaşlar. Olayın enerjisini anlatmaya çalışıyorum size. Her halükarda ama bu sizin hayatınıza çok güzel katkı sağlayacak gibi gözüküyor. Gittiğiniz yerde mesela çok mutlu olabilirsiniz. Çıktığınız evde aa, iyi ki taşınmışım diyebilirsiniz. Ya da iyi ki o işi bırakmışım, buraya gelmişim, arkadaşlar bana akıl verdi, iyi ki böyle yapmışım dediğiniz bir şey olacak. Çok çok güzel sanki e, bu beyin fırtınası size pozitif dönüşler getirecek gibi arkadaşlar. Sondan bir önceki kartımıza bakalım. Burada bir kayıptan sonra, özellikle maddi bir kayıptan sonra arkadaşlar bir çıkış yolu aramakla ilgili bir durum var. Ne yapayım? Nasıl para kazanabilirim? Gelirimi nasıl çoğaltabilirim? Nereden borç bulabilirim? Sanki dediğiniz bir enerji. Ve burada biri size gerçekten duygusal ve samimi enerjilerle güzel bir katkı sağlayacak gibi gözüküyor. Sizi ya da bu çıkış yolunu size gösterecek bir haber gelecek gibi hep beklediğiniz. Yine örnek vereceğim. İşinizi kaybettiğinizi farz edin. Ne yapsam, ne etsem diye bir arayıştasınız, değil mi? Parayı çoğaltmak için, bolluk enerjisini çoğaltmak için. Ve siz o çıkış yolunu ararken bir yerden beklediğiniz sizi çok tatmin edecek bir haber geliyor. Ve diyorlar ki tamam Oğlak Burcu, al sana işte para kazanma yöntemi. Bu haber neyse ya da bu destek her neyse senin hayatına bolluk bereket enerjilerini getirecek gibi gözüküyor. Çıkış yolunu bulacaksın. Bu labirentten bakın münzevi kuleye bakıyor arkadaşlar. Bu darmadağın enerjiden çıkış yolunu bulacaksın.
Ve burada dağılan bir kule varken bakın burada bir taşkın enerji. Sanki evet yine bir taşkınlık ama bu sefer olumlu bir taşkınlığa doğru gidiyorsun. Toparlanıyorsun. Bu yolda beklediğin haberler ya da çıkış yolları ya da destekler sana geliyor. Bolluk bereket enerjisine geçiyorsun sevgili oğlaklar. Son sıra. Hmm. Affetmek. Bakalım. Burada sanki senden özür dilemek isteyen biri var. Beklediğin özür geliyor arkadaşlar. Öyle düşünüyorum ben. Biri sana haksızlık yapmış. He, e, burada bir arkadaş da olabilir, bir partner, bir aile üyesi de olabilir. Ama diyorsun ki o bir gün bana gelecek. O hatasını anlamalı. Bunu telafi etmeli dediğin bir şey gibi. Bu şu anda yaşanmadıysa önümüzdeki günlerde ilk etapta bu küslük aşaması da yaşanabilir. Bu kırgınlık aşaması yaşanabilir ve sen diyebilirsin ki gelip benden özür dileyeceksin ya da bir şekilde telafi etmesi lazım. Ama bu daha çok biraz geçmişsel bir altyapısı var gibi. Bu beklediğin haber geliyor sanki arkadaşlar. Biri senden Oğlak Burcu ben ettim sen etme ya da affedersin demek için sana geliyor gibi. Hatasını anlamış arkadaşlar. Hatasını anlamış. E, atıyorum empati kurabilmiş, seni anlayabilmiş, farklı bir bakış açısıyla bakmış da aslında kendisi hatalıymış. Ya da aslında seni kaybetmek istemiyormuş. Dolayısıyla böyle biri sana geliyor. Ve bu kişi o beklediğin haberle senden özür dileyecek. O beklediğin özür geliyor sevgili Oğlak burçları. Haklısın yani beklemekte ya da buna inanmakta haklısın. Çünkü geliyor. Evet sen haklıydın. Ve sen bu kişiyi tabii ki gelmesiyle birlikte affetme yolunda tabii ki adımlar atılabilirsin. Aranızdaki enerjilerde evet bir onarmaya doğru tabii ki gidilebilir gibi gözüküyor sevgili arkadaşlar. Ama bunu biliyorsun geleceğini. Öyle bir enerji. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.